Herkese merhaba. Bu videoda sizlere geçen hafta başında YouTube'a gelen büyük güncellemeden bahsedeceğim. YouTuber olan olmayan, YouTube'u sadece kişisel olarak kullanan herhangi birisi de geçen hafta başında YouTube'a yapılan büyük makyajı mutlaka fark etmiştir. Birazdan madde madde bu güncellemelere değineceğiz. YouTube'a gelen en büyük güncellemelerden biri YouTube genelinde bütün butonların, kanal bilgisi bölümünün ve video thumbnail'larının yuvarlak köşeli hale gelmiş olması. Aynı zamanda hem iOS hem Android aplikasyonları da bu update'ten nasibini aynı şekilde almış. Arkadaşlar, üzülerek bildirmek zorundayım. En önemli güncellemelerden bir başkası da abone ol butonuna gelmiş. Artık o bildiğimiz kırmızı buton yok ve büyük harfli değil. Bunun tam tersine beyaza çalan bir açık gri background'ı olan, üzerine siyah küçük harflerle, küçük puntolarla yazılmış abone ol tuşu bundan sonra bizi karşılayacak. Ben bunu pek sevmedim maalesef, çünkü kırmızı internette, web sayfalarında benim gerçekten çok beğendiğim bir renk. Bunu değiştirmeleri hiç hoşuma gitmedi açıkçası. Ama şöyle bir şey yapmışlar. Web sitesinde izlerken abone ol butonu kanal isminin hemen yanına çekilmiş. Mobilde de daha yukarıya çekilmiş. Kullanıcı için daha çabuk fark edilmesi olası. Ama yine de ben kırmızıyı tercih ederdim arkadaşlar. Aslında tam burada durup size sormak istiyorum arkadaşlar. Sizce YouTube'un eski abone ol butonu mu daha iyiydi? Yani kırmızı background üzerine beyaz yazı ve büyük harflerle, yoksa bu yeni seçtikleri gri plan üzerine siyah küçük harflerle yazılan abone ol tuşu mu? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir sonraki güncellemeye bakalım. Evet, bir diğer değişiklik de arkadaşlar hashtaglere gelmiş. Hashtagler eski versiyonda maviydi. Hemen videonuzun adının altında geçiyordu. Yeni versiyonda bu mavi renk gitmiş. Yine aynı abone ol butonu gibi böyle açık gri gibi bir renge dönüşmüş. Ayrıca artık videonuzun isminin altında değil, videonuzun açıklama bölümünde hashtagleri görebileceksiniz. Fonksiyonları değişmemiş. Aynı fonksiyonlarla devam ediyor. Aramalarda, searchlerde videonuzu bu hashtaglerle kullanıcılar bulabilecekler.
Bunun başka bir getirisi daha olduğunu iddia ediyor YouTube designerları. Kullanıcıya daha kaliteli bir görüntü sağlayabilmek için o mavi hashtaglerin aslında dikkat dağıttığını söylüyorlar. Daha güzel bir deneyime sahip olacak diye iddia ediyorlar. Ayrıca bir diğer özellik de ekledikleri ambiyans modu eklemişler. Özellikle dark modda, yani karanlık modda çalışırken eğer ambiyans moduna getirirseniz herhangi bir videonun içindeki renklerden bazı tonları videonun üstüne ve altına atıyor YouTube aplikasyonu ve kullanıcıya daha bir immersive, daha bir etkileyici, daha bir gerçekçi deneyim sağladığını iddia ediyor gene YouTube designerları. Sizin fikriniz ne? Çok merak ediyorum. Yine yorumlara yazarsanız sevinirim. Görsel olarak bir dizi değişiklik de playlist, yani çalma listelerine gelmiş. Aynı videolardaki ambiyans modunda olduğu gibi çalma listelerinde de albüm kapaklarındaki renkler bir skala halinde ekrana yayılacak ve kullanıcıya daha güzel bir deneyim sağlayacakmış. Ayrıca çalma listelerine eski versiyonundan daha farklı olarak daha fazla detay eklemişler ki kullanıcı daha çabuk hangi parçayı, hangi listeyi dinlemek istediğine karar verebilsin diye. Bahsetmek istediğim son iki özellik yine görsel anlamda bir güncelleme. Kullanıcı deneyiminin kalitesini arttırmaya yönelik çok güzel iki özellik eklemişler. Birincisi, eğer kullanıcı bir videoyu izlerken iki parmağıyla videoyu şöyle büyütebiliyor, yani zoom yapabiliyor ve bıraktıktan sonra video öyle zoomlu kalıyor ve sağa sola aşağı yukarı hareket ettirerek tek parmağıyla videoyu daha detaylı, daha yakından bir şekilde izleyebiliyor. Diğer bir özellik de videonun ilerleme barında daha önceleri videonun neresinde olduğumuzu çok fazla bilemiyorduk. Ama bu yeni özellikle eğer ilerleme barına şöyle parmağınızla yukarı doğru kaydırdığınızda altında thumbnail'lar çıkıyor ve o thumbnail'lara göre videonun neresine gitmek istediğinizi kendiniz seçebiliyorsunuz. Evet, bu videoda size YouTube'a gelen görsel güncellemelerden bahsettim. Eğer sizin de bu konuda düşünceleriniz varsa duymak isterim. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.